Benim mühendislik yıllarımdaki en sıkıntılı anlarım neydi biliyor musunuz?
Var.
Bir elektronik cihaz yapıyorum, buna kutu tasarlayacağım. Şimdi eğer piyasayı iyi bilmiyorsanız ve yeteri kadar iyi sanatçılar yoksa, endüstriyel tasarımcılar etrafınızda yoksa ne yapacaksınız? Oturup kendini yapıyorsunuz.
Üründe
Elektroniği bilmiyor. Çünkü öyle bir ürün tasarlayacak ki elektronik yapısını da bozabiliyor.
evet, endüstriyel tasarım bunu yapıyor işte.
Mesela radarda mesela.
Mühendislerin ürettikleri ürünleri doğru anlatmak için ürünler üretiyor.
Ama bakın o endüstriyel tasarımcı malzeme bilgisine sahip olacak. Bir radar yaptınız. Şimdi radar yağmurdan, çamurdan işte etkilenmesin diye üstünü kapayacaksınız. Anten kısmını kapayacaksınız. Neyle kapayacaksınız? Kağıtla mı kapayacaksınız? Bezle mi kapayacaksınız? Plastikle mi? Yok, kapayalım. O zaman bütün elektronik özelliği bozuluyor. Elektromanyetik dalga yayma özelliği bozuluyor radarın.
Evet.
Radom dediğimiz kısım. Çok özel malzemeler kullanmak gerekiyor. Dolayısıyla mühendislerle tasarımcıların ve sanatçıların beraber çalışması lazım.
O zaman hocam bu endüstriyel tasarım bölümü, evet, görsel iletişim tasarımı, evet.
Çok özü, basit bir örnek.
Yani önümüzdeki dönemde daha ihtiyacın artacağı bölümler gibi gözüküyor. İnsan ihtiyacının
Yani başıma neler geldi bakın.
Var olan ama daha da artacak.
daha da artacak olan.
Aynen. Şu anda da var zaten bu ihtiyaç gerçekten sektöre baktığınız zaman bu bölümlerin hepsi yaratıcılık gerektiren de aynı zamanda bölümler.
Evet. Evet. Şimdi Fatoş Hocam, şimdi konuyu tamamlayalım istiyorum. Endüstriyel tasarım çok öğrenci alıyor mu?
Hı hı hı. Evet, endüstriyel tasarım aslında baktığınızda birkaç yıldır da hala hem özel yetenekli öğrenci alıyor hem de merkezi yerleştirmeyle öğrenci alıyor.
Merkezi yerleştirme.
Bazı üniversitelerde endüstri ürünleri tasarımı olarak geçiyor. Bazı üniversitelerde endüstriyel tasarım ama ikisi de aynı zaten.
Hı hı, peki. Özel yetenek sınavları Ağustos'ta oluyor arkadaşlar ve gireceğiniz üniversiteden öğreneceksiniz.
Dolayısıyla kontenjanları
Onu ihmal etmeyin. Işık Üniversitesi merkezi mi alıyor hocam?
daha erken.
Orayı biliyor musunuz?
Şimdi biz de şöyle, Güzel Sanatlar Fakültesi'ne yetenek sınavıyla alıyoruz yoğunlukla.
Alıyorsun.
Ama merkezi sınavla aldığımız yerler var. Mimarlık Tasarım Bölümü ki endüstriyel tasarım bizim Mimarlık ve Tasarım Fakültemizde, Şile kampüsümüzde. O merkezi sistemle geliyor.
O merkezi alıyor. Peki.
Evet.